Biraz önce bir okurumun sorusu dikkatimi çekti. Onun üzerine mutlaka konuşmak istedim. Şey diyor, dil öğrenirken neden zorlanıyoruz diyor. Bu tabii çok popüler bir soru. Hatta değil mi, televizyonlarda bile üstüne böyle programlar yapılıyor falan. O yüzden üstüne konuşalım. Şimdi üstüne neden konuşmak istediğimi şu somut örnekle açıklayalım. Şimdi diyelim ki ben bir oda yapmak istiyorum. Böyle bir bina yapmak istiyorum. Oda yapmak için ne gerekiyor en basitinden? 4 tane duvar böyle getirmem gerekiyor ve 4 duvarı birbirine birleştirmem gerekiyor. Birbiriyle birleştirmem gerekiyor değil mi? Şimdi eğer biri bu 4 duvarı getirirse, sonra da birbiriyle birleştirirse ve bundan sonra şey derse anlaşılır. Ya ben bunu yaptım ama bu duvarlar bayağı ağırmış, bayağı bir zorlandım derse son derece anlaşılır bir şey. Zorlanmıştır yani, doğrudur ama duvar falan getirmediyseniz veya en fazla bir duvar diyelim ki getirdiyseniz ve çoğunlukla onu da getirmediyseniz, şimdi bu durumdayken ben oda yapmakta, oda oluşturmakta zorlanıyorum veya biz neden bina yapmakta zorlanıyoruz demeniz şey olmaz. Doğru olmaz. Çünkü sizin bina yaptığınız falan yok ki. Bina yaptığınız falan yok ki. Bina yaptığınız yoksa da bina yapmakta zorlanıyor da olmazsınız. Bakın bu çok önemli bir kafa karışıklığı. Çok gördüm yani. Hani dediğim gibi çok popüler bir soru o yüzden. İşte bu dediğimi dil öğrenme yolculuğunuza da adapte etmenizi isteyeceğim. Gerçekten dil öğrenmekte zorlanıyor musunuz? Yoksa dil öğrendiğiniz falan yok mu? Bu çok önemli. Bu çok önemli. Yani bunu o kadar çok yaşadım ki özellikle bir bireysel ders verdiğim zamanlar çok görüyordum. Yani böyle öğrencime belli çalışmalar veriyorum böyle falan. Hiçbirini yapmıyor. Şey hocam olmuyor. Ben yapamıyorum bu işi diyor. Çok çok zorlan olmuyor falan diyor. Sonra soruyorum, diyorum ki hani şunu şunu vermiştim, yaptınız mı? Hocam açık söyleyeyim hiçbir şey yapamadım. Yani anlatabiliyor muyum? İşte sorun burada. Sorun burada. Sorun burada. O yüzden sizden de o şeye dürüstlükle cevap vermenizi isteyeceğim. Gerçekten dil öğrenirken zorlanıyor musunuz yoksa dil öğrendiğiniz falan yok mu? Ha, bir de işin başka bir boyutu var. Dil öğrenmek için birçok şey yapıyor olabilirsiniz. Bunun için çok zaman ayırıyor olabilirsiniz falan. Belli kurumlara gidiyor olabilirsiniz ama o oralarda yaptığınız şeyler dil öğretecek şeyler şey değilse dil öğrenmesi tabii ki mümkün değil. İşte bu da sizi yanıltıyor olabilir. Yani dil öğreniyorum diye bir çaba içindesinizdir. Ama şeyi bilmiyorsunuzdur. Onlar size dil öğretecek şey değildir. Hani o zaman tabii suç sizden gidiyor. Suç sizden gidiyor. O zaman hani ben dil öğrenmekte zorlanıyorum diye yakınmanız normal ama hani eğer öyle bir durum varsa, epey zaman harcıyorsanız bir yerlere gidip gelmekte falan, haftada ne bileyim 10 saatiniz falan gidiyorsa yollar şunlar bunlar ve hala bir dil öğrenemiyorsanız uzun bir süre sonra orada işte orada bir sorun var. Yani demek ki sizin dili öğrendiğiniz falan yok. Oturup böyle sadece ders dinliyorsunuz. Biliyorsunuz sadece ders dinleyerek dil öğrenilmiş tek kişi de yok. Ben bütün derslerime bunu söyleyerek başlarım. Bütün öğrencilerime ilk başta bunu hatırlatırım. O yüzden açık açık konuşalım. Bizim yani dil öğrenmekte zorlandığımız falan yok. Bizim aslında dil öğrendiğimiz yok.